Arkadaşlar bize bir parça verilmiş ve bu parçada bir boşluk bırakılmış ve tabii ki bu parçada tanıtılan sanatçının kim olduğu soruluyor. Şimdi parçada tabii ki anahtar kelimelere özellikle odaklanacağız. Şimdi Milli Edebiyat döneminin bir isminden söz ediyoruz. Burada bu akımdan ve ilkelerinden etkilenen bir isimden. Daha önceden İkinci Meşrutiyet döneminde e, eserler verdiğini söyleyebiliriz. Yani Servet-i Fünun döneminin ardından eser vermeye başladığını, ilk eserlerinin bireysel temalar içerdiğini söyleyebiliriz. Çağlayanlar bu anlamda Milli Edebiyat akımı çerçevesinde verdiği eserlerden birisi. Öyküler burada yer alıyor. Bir de Gönül Hanım isimli bir eser var sanatçımızın. Bu da Türkçülük hareketinin e, ilkelerini bir nevi yansıttığı romanı sanatçımızın. Tabii ki burada sanatçımız arkadaşlar özellikle Gönül Hanım'dan ve Çağlayanlar isimli eserden e, ayırt edici e, özelliğe sahip olarak ulaşabiliriz. Ahmet Hikmet Müftüoğlu'dur. Bunun dışında sanatçının Haristan ve Gülistan isimli bir de e, yine e, hikaye alanında ortaya koyduğu eseri vardır arkadaşlar. Cevabımız C'dir. Aşağıdaki eser sanatçı eşleştirmelerinden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? A'da Yıldız Yağmuru verilmiş, Faruk Nafiz Çamlıbel'e aittir. B'de Vassaf Bey verilmiş, Memduh Şevket Esendal'a ait bir eser. C'de Gönül Hanım, Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun ünlü eseridir, doğrudur. D seçeneğinde Dudaktan Kalbe verilmiş ama karşısında Refik Halit Karay yer alıyor. Refik Halit Karay değildir, ait değildir arkadaşlar. Dudaktan Kalbe kime aittir? Reşat Nuri Güntekin'e aittir. Bu nedenle cevabımız D olmalıdır. E seçeneğinde de Zeyno'nun oğlu Halide Edip Adıvar eşleştirmesi yapılmıştır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevabımız D. Evet arkadaşlar, parça verilmiş bize ve bu parçada bir eser tanıtımı gerçekleştirilmiş. Bizden de istenilen bu eseri tespit etmemiz ve yazarıyla beraber e, vermemiz, belirlememiz. Şimdi yine kritik noktalara bakıyoruz arkadaşlar parçamızda. Özellikle baş kahramanlar bizim için belirleyici unsurlar olacak. Şimdi baş kahramanımız kim? Feride olarak bize burada aktarılmış. Bunun dışında Feride'nin Kamuran ile olan ilişkisinden bahsedilmiş. Bunların birbirleriyle severek nişanlandıklarından, fakat nişanlısının başka bir kadınla ilişkisini öğrenince bu nişanın bozulduğundan ve Feride'nin Anadolu'ya yöneldiğinden, Anadolu'da öğretmenlik yapmak üzere harekete geçtiğinden bahsedilmiş. Türk Edebiyatı'nda en çok okunan eserlerden birisi olarak da ek bir bilgi verilmiş arkadaşlar.
Şimdi burada Feride ve Kamuran dediğim gibi baş kahramanlar bizim için çok kritik bir öneme sahip. Tabii ki bu eserimiz arkadaşlar bundan yola çıkarak verdiğimiz yine bir öğretmen, baş kahramanın öğretmen olduğu bir romandan bahsediyoruz. Bu Çalı Kuşu'dur arkadaşlar ve tabii ki yazarımız da Reşat Nuri Güntekin'dir. Yani cevabımız B olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi Milli Edebiyat döneminde roman yazanlardan biri değildir? A seçeneğinde Halide Edip Adıvar verilmiş arkadaşlar. Halide Edip Adıvar'ın tabii birçok romanı var. Handan, Sinekli Bakkal burada say- sayabileceğimiz ilk anlamda e, eserlerden birisidir. İkisidir. B seçeneğinde Yakup Kadri Karaosmanoğlu verilmiş arkadaşlar. Yakup Kadri Karaosmanoğlu için Yaban, Ankara gibi romanlarını verebiliriz. C seçeneğinde Falih Rıfkı Atay verilmiş arkadaşlar. Sanatçımızı e, biz daha çok gezi yazılarıyla ya da hatıra türünde verdiği eserleriyle tanıyoruz. Bu nedenle Falih Rıfkı Atay'ı roman alanında eser vermediği için buraya dahil edemeyiz. Cevabımız bu nedenle C olmalıdır. Reşat Nuri Güntekin deyince tabi roman alanında özellikle ün yapmış isimlerden birisi. Çalı Kuşu aklımıza gelebilir örneğin, ya da Yeşil Gece aklımıza gelebilir. Hüküm Gecesi aklımıza gelebilir arkadaşlar. Refik Halit Karay bir diğer isim olarak verilmiş bize E seçeneğinde. İstanbul'un İç Yüzü söylenebilir arkadaşlar. Özellikle sanatçımızın verdiği önemli eserlerden biri olarak Bugünün Saraylısı ki sinemaya, televizyon dünyasına da aktarılan eserlerden birisidir. Bugünün Saraylısı isimli eseri. Bu nedenle o da söylenilebilir isimlerdendir. Cevap C olmalıdır. Arkadaşlar bu soruda bize iki grup verilmiş. Birinci grupta eserler, ikinci grupta da sanatçılar yer alıyor ve iki grupta eşleştirme yapmamız isteniyor. Bu eşleştirme sonucunda dışarıda kalan eser cevabımız olacak. Şimdi birde Efruz Bey verilmiş. Efruz Bey kime aittir? Ömer Seyfettin'e aittir arkadaşlar. İkide Raik'in annesi verilmiş. Bu Halide Edip Adıvar'a ait bir eserdir. Üçte Acımak verilmiş. Acımak arkadaşlar kime aittir? Reşat Nuri Güntekin'e ait çok güzel bir eserdir arkadaşlar. Okumanızı tavsiye ederim. Fakat bu ikinci grupta yer almıyor. O zaman cevabımız C olmalıdır.
Yine de devam edelim bakalım. Dördüncü bölümde, dördüncü maddede Çete romanı verilmiş. Refik Halit Karay'a ait bir eser. Beşte de Hüküm Gecesi verilmiş. O da Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun İttihat ve Terakki Cemiyeti'ni ve orada dönen e, gizli olayları anlattığı bir roman olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız C olmalıdır. Arkadaşlar sorumuzda maddeler halinde Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun eserleri ve onların içerikleri, bu eserlerin içerikleri verilmiş. Fakat ikisinde yanlış olarak verilmiş. Biz bizim bu iki eseri bulmamız ve yer değiştirmemiz isteniyor. Bakalım beraber. Birincisinde Nur Baba ile ilgili bilgi verildiği iddia edilmiş. Tekkelerin toplumda sebep olduğu yıkımlar denilmiş. Arkadaşlar Nur Baba denildiği gibi bir e, tarikat şeyhidir. Tarikat şeyhi olarak karşımıza çıkar romanda. E, bu tabii ki bozuk bir e, tarikat anlayışı olarak sunulur bize. Hatta bu anlamda eser büyük tepki almıştır zamanında. Fakat Yakup Kadri Karaosmanoğlu e, bütün işte Bektaşi tarikatını e, kötülediğini söylemez. Sadece tanık olduğu, gerçek birebir olarak tanık olduğu e, bir tarikatı ve tarikat şeyhini anlattığını ifade ederek kendini savunur bu anlamda. Bu eser ve içeriği doğrudur. İkincisinde ikinci. Abdülhamit'e karşı Paris'e kaçan Jön Türkler anlatılmış. Hangi eserde? Bir Sürgünde. Doğrudur arkadaşlar. Bu eser dönemi ve dönemin zihniyetini yansıtması açısından önemli bir eserdir Yakup Kadri'ye ait olarak. Üçüncüsünde yeni kurulan Cumhuriyet'in idealleri ve kuruluş yıllarının coşkusu anlatılmaktadır Ankara isimli romanında. Arkadaşlar bu Ankara'da tabii romanın devamını biraz açarsak eğer. Evet, Cumhuriyet'in ilk yılları anlatılıyor. Artık savaş bitmiştir, durgunlaşmıştır. Fakat bu arada kimin kahraman, kimin gerçek kahraman ya da kimin sahte kahraman olduğu tam anlamıyla anlaşılmamaktadır. Biraz gerçek kahramanların geri plana yavaş yavaş kendilerini çekmeye başladıklarını gözlemliyoruz. Bu roman içerisinde tabii ki gerçeklik için ne kadar söylenilebilir bilemeyiz. Kısacası bu da doğrudur. Dördüncü maddede hep o şarkının özeti verildiği ifade edilmiş, konusu verildiği ifade edilmiş. Ama baktığımızda inkılaplarla birlikte politika, toplum ve kültür hayatı aktarıldığı iddia ediliyor. Fakat bu eser arkadaşlar Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun e, bireysel, bireyci bir yaklaşımla ele aldığı ender eserlerden birisidir.
Ve burada Abdülaziz devri sosyal yaşamını biz görmekteyiz. Bu bireyci yaklaşım içerisinde aynı zamanda. Tabii Türk toplumunun yaşadığı bir kesiti aktarmakla beraber e, kahramanların daha çok iç dünyasına yöneldiği bir eser olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki e, bu da panorama ile yer değiştirmelidir. Yani dört ve beş yer değiştirmeli arkadaşlar. Çünkü panoramanın içeriğinde de inkılaplar ve onun beraberinde getirdiği farklı bir yaşam biçimi, toplum ve kültür hayatı yer almaktadır. dört ve beş yer değiştirmeli. Cevabımız E olmalı. Aşağıdakilerden hangisi Hüseyin Rahmi Gürpınar'a ait romanlardan biri değildir? İffet, Şık, Şıp Sevdi ve Tesadüf isimli eserler arkadaşlar Hüseyin Rahmi Gürpınar'a ait romanlardandır. E seçeneğinde yer alan Damga isimli eser ise arkadaşlar kime aittir? Reşat Nuri Güntekin'e ait romanlardan birisidir. Bu nedenle cevabımız E olmalıdır. Aşağıdaki eserlerden hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? Bir Kadın Düşmanı, Yeşil Gece, Akşam Güneşi, Gizli El, Reşat Nuri Güntekin'e ait roman türündeki eserlerdendir arkadaşlar. D seçeneğinde yer alan Tanrı Misafiri ise yine Reşat Nuri Güntekin'e aittir. Buraya not düşelim onu. Fakat nedir? Öykü alanında ortaya koyduğu bir eserdir arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız D olmalıdır. Yukarıdaki numaralanmış bölümlerden hangilerinin yeri değiştirildiğinde bilgi yanlışları giderilmiş olur? Arkadaşlar burada e, tabii ki Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun eserleri ve onunla ilgili e, özetleyici ifadeler yer almakta. Bu eşleştirmedeki problemi tespit etmemiz isteniyor. Şimdi Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun biliyorsunuz Türk toplumunun dönemlerini anlatıyor romanları. Öyle başlıyor paragrafımız. Ardından şöyle diyor. Kiralık konakta Tanzimatla başlayan batılaşmanın toplumumuzdaki etkisi ve üç kuşak arasındaki çatışmayı anlatır. Hatırlayalım arkadaşlar, bu eserde işte bir torun, onun işte annesi babası ve bir dede var karşımıza çıkıyor ve bu şekilde bir çatışma söz konusu bu eserde. Doğrudur. Tabii ki kiralık konak, konak ve apartman yaşantısı bu arada batılılaşmanın bir nevi çatışması, çekişmesi olarak karşımıza sunuluyor. İkinci bölümde Hep O Şarkı isimli eserle alakalı bir açıklama yapılmış. İkinci Meşrutiyet'ten sonraki parti kavgalarını anlattığı ifade edilmiş. Fakat Hep O Şarkı'da biliyoruz ki arkadaşlar bireysel bir konu yer almaktadır. Bu nedenle e, Hep O Şarkı için bunu kabul edemeyiz. İkinci Meşrutiyet dönemi değil, Abdülaziz dönemi anlatılır arkadaşlar burada. E, ve Abdülaziz döneminin Toplumsal yaşantısı, toplumsal yaşantıdaki değişimleri anlatılmakta. Bu nedenle iki ve üç yer değiştirmeli. Çünkü hüküm gecesinde de ikinci meşrutiyetten sonraki parti kavgaları, özellikle bu parti kavgalarında İttihat ve Terakki e, tabii ki e, o dönemin hakim partisi cemiyet, o dönemki ifadeyle İttihat ve Terakki Cemiyeti e, önemli bir rol üstleniyor ve oradaki e, iktidar mücadelesi anlatılıyor. Hatta işlenen bu uğurda işlenen cinayetler aktarılmaktadır. Bu nedenle iki ve üç yer değiştirmeli. Cevabımız C olmalıdır. Arkadaşlar bu soruda bize bir parça verilmiş ve bu parçada bir sanatçı tanıtılmış. Tabii ki bir sanatçı tanıtılıyorsa bazı kritik noktalar vardır. Öncelikle etkilendiği akım bizim için önemlidir. Diğeri yaşadığı dönem bizim için çok önemlidir. Diğer meseledeki en önemlisidir belki de arkadaşlar eserleridir. Eserleri en belirleyici özelliğe sahip oluyor. Şimdi dikkat ederseniz sanatçımızın birçok türde eser verdiği ile ilgili not düşülmüş. Bu birçok yazar için geçerli olabilen bir durumdur. Bu nedenle kenara not olarak alıyoruz ama altını çiziyoruz ama belirleyici, çok da belirleyici şu an için en azından değildir. Ardından Anadolu'yu anlattığını bize, Anadolu'nun manzaralarını sunduğunu, insan tiplerini bize aktardığını not düşebiliriz. Daha sonrasında arkadaşlar en önemlisi belki de eserleri Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi, Kızılcık Dalları, Miskinler Tekkesi eserleridir. Bütün bu eserler tabii ki arkadaşlar Türk Edebiyatı'nın Milli Edebiyat dönemindeki en önemli ismi olan, en önemli isimlerinden birisi olan şeklinde düzeltelim. Şimdi diğer isimlere haksızlık etmemek adına Reşat Nuri Güntekin'e aittir arkadaşlar. Cevabımız bu nedenle C olmalıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Bakalım parçamıza arkadaşlar beraber. bir. Romancının yaşadığı toplumu yansıtmakla görevli olduğu anlayışından hareket eden milli edebiyat romancıları bu dönemdeki büyük savaşları ve kurtuluş mücadelesini eserlerinde taşımışlardır. Yani milli edebiyat sanatçılarının arkadaşlar realizm anlayışı içerisinde hareket ettiklerini söylüyor ve manzarayı, gözlemlerini özellikle aktardıklarını söylüyor ki doğrudur arkadaşlar. Bu dönemin eserlerine baktığımızda Halide Edip adı var. Vurun Kahpeye romanını mesela ya da Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban isimli eseri örneğin, yine birçok eser tabii ki sıralanabilir. Bunlar hep bunu kanıtlayan örneklerdir. iki. Romanda Kurtuluş Savaşı, vatan, millet, bağımsızlık gibi konular ele alınmıştır. Az önce verdiğim örnekler burada geçerlidir arkadaşlar. Doğru.
üç. Sanatçıların birçoğu bizzat bu mücadeleye katılmış, gözlemlerini başarılı bir şekilde romanlarına aktarmışlardır. Arkadaşlar örneğin hemen bir tipik örneğimizi verelim burada. Halide Edip adı var, değil mi? E, onbaşı Halide olarak bilinir hatta. E, bu ünvanını o kadar sevmiştir ki kendisine daha sonra yeni bir rütbe verildiği zaman bile bunu kabul etmez. Onbaşı olarak kalmak istediği yönünde beyanı vardır. Bu şekilde tanınmak ister. Evet, dolayısıyla bu da doğrudur. Dördüncü maddede sanatçılar eserleriyle Anadolu'ya açılmayı istemişler fakat bunu gerçekleştirememişlerdir denilmiş. Buna katılmamızı kimse beklemesin arkadaşlar. Çünkü Milli Edebiyat dönemindeki isimler Anadolu'ya burada ifade edildiği gibi yönelmek istemişler ve bunu çok iyi bir şekilde başarmışlardır arkadaşlar. Çok iyi gözlemlemiş ve çok iyi bir şekilde eserlerine yansıtmışlardır. Bu nedenle dördüncü cümlede bilgi yanlışı vardır. Cevap D olmalıdır. Beşinci cümleye baktığımızda romanlarda realizmin ve naturalizmin etkileri görülür denilmiş ki biz daha bunu birinci cümlede ifade etmiştik arkadaşlar. Bu da doğru bir ifadedir. Cevabımız D olmalıdır. Aşağıdaki eserlerden hangisi Reşat Nuri Güntekin'e ait değildir denilmiş. Kavak Yelleri, Son Sığınak, Yeşil Gece ve Acımak isimli eserler arkadaşlar Reşat Nuri Güntekin'e aittir. Fakat D seçeneğinde yer alan Bugünün Saraylısı isimli eser arkadaşlar kime aittir? Refik Halit Karay'a aittir. Bu nedenle cevabımız D olmalıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır denilmiş. Parçamıza bakıyoruz beraber. Birinci cümlede Milli Edebiyat dönemi bin dokuz yüz on birden bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilanına kadar olan süreyi kapsayan edebi dönemdir. Doğrudur arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilanından sonra da zaten yine Milli Edebiyat dönemi bir nevi devam etmiştir diyebiliriz. Uzun bir süre, uzunca bir süre. Doğrudur. iki. İkinci Meşrutiyet'in ilanıyla başlayan Türkçülük akımı edebiyatta milli kaynaklara dönme düşüncesini doğurmuştur. Doğrudur. Beraberinde zaten Milli Edebiyat dönemi gelmiştir. üç. Bu anlayış doğrultusunda eserler veren sanatçılar dilde sadeleşmeyi amaçlamalarına rağmen bunda başarılı olamamışlar. Eserlerinde yabancı kelimeleri kullanmayı devam ettirmişlerdir denilmiş. Arkadaşlar bu dönemde biliyorsunuz milli edebiyat anlayışı Yeni Lisan makalesiyle hayat bulmaktadır. E, ve sanatçılar özellikle Ömer Seyfettin başta olmak üzere Ali Canip Yöntem, Ziya Gökalp gibi isimlerin başlattığı bu harekete çok önemli isimler dahil olmuş, katılmışlardır. Ve bu isimler arkadaşlar amaçladıklarını da başarmışlardır. Özellikle Ömer Seyfettin'in yani Yeni Lisan makalesine imza atan, bir nevi imza atan, orada tabii ki e, görünürde çok fazla e, ön planda değildir belki ama e, biz biliyoruz ki burada Ömer Seyfettin ve Ziya Gökalp ve Ali Canip Yöntem arka planda yer almaktadır. Ee, Ömer Seyfettin'in birebir olarak arkadaşlar e, hikayeleriyle özellikle buna örnek olduğunu, örnek metinler sunduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda çok başarılıdır tüm isimler. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? C olacak arkadaşlar. Devamında dördüncü cümlede eserlerde yerli hayatı konu edinmişlerdir. Doğrudur arkadaşlar. Artık köy ve taşra yaşantısı sunulmaktadır insanlara. Beşte böylece her tabakadan insanın yaşantısı roman ve hikayelerde konu olarak karşımıza çıkmaktadır denilmiş. Ee, doğrudur. Bu döneme kadar arkadaşlar biliyorsunuz hep Servet-i Fünun döneminde dahi olmak üzere nedir? Hep elit tabaka, yani seçkin tabaka karşımıza sunulmaktaydı. Ama artık her tabakadan insanlar çıkmaya, romanlarda karşımıza çıkmaya başladı. Artık onların da hayat hikayeleri önemsendi. Cevabımız C olmalıdır. Aşağıdaki eserlerden hangisinde Kurtuluş Savaşı konu edilmemiştir denilmiş. Arkadaşlar Vurun Kahpe isimli eser biliyorsunuz Halide Edip Adıvar'a aittir. E, ve bu eser bir öğretmeni merkezde, Aliye öğretmeni merkezde ele almaktadır. Ve milli mücadele yıllarındaki bir öğretmenin mücadelesini, vatanperver yaklaşımını, öğrencilerine bu milliyetçi duyguları verme çabasını anlatmaktadır. Aynı zamanda tabii fonda milli mücadelede devam etmekte. Ee, orada bir takım askerler önemli roller üstlenmektedir arkadaşlar. Özellikle Yunan komutan e, ve yine Türk komutanlar devrededir. Ateşten Gömlek'te de yine arkadaşlar İhsan ve Ayşe karakterlerini görmekteyiz özellikle. Yine Halide Edip Adıvar'a ait bir roman vardır ve milli mücadele anlatılmaktadır. Yeşil Gece isimli eserde ise arkadaşlar Reşat Nuri Güntekin devreye giriyor. Bu sanatçımıza ait olan bir eserdir ve milli mücadeleyi aktarmaktadır diyebiliriz. Yaban isimli eser ise arkadaşlar Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na ait tezli bir romandır. E, ve bu eserde de yine aydın halk çatışması aktarılırken aynı zamanda milli mücadele anlatılmaktadır arkadaşlar, ele alınmaktadır. Panorama isimli eser Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na aittir. Fakat bu eser arkadaşlar e, daha sonraki dönemleri aktarmakta, Türk toplumunun geçirdiği evreleri aktarmakta. E, fakat e, milli mücadeleyi aktarmamaktadır arkadaşlar diyebiliriz. Cevabımız C olmalıdır.